Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu sezon zor günler geçiren siyah beyazlılarda sular durulmuyor. Süper Lig'in 17. haftasında, sahasında Alanyaspor karşısında alınan mağlubiyet sonrası, teknik direktör Rıza Çalımbay ile yollar ayrıldı. Tecrübeli hoca, dün gece yaşanan bu gelişmenin ardından, bugün basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Rıza Çalımbay, biz Beşiktaşlıyız. Başka hiçbir kulübe gitmedim, sadece Beşiktaş forması giydim. Kısa bir süre antrenörlük yaptık. Olaylı şeyler oldu. Kısa kısa cevaplar vereceğim. Eski başkan Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş'ın ihtiyacı var, gel, dedi. Kongreye kadar 3 haftalık konuştuk. Para konuşmadık. Zaten onun istediği 3 maçtı, o 3 maçı en iyi şekilde geçtik. Kongre sürecinde, Hasan Arat ve Serdal Adalı, Rıza Hoca ile devam edeceğiz, dediler. Ahmet Nur Çebi'nin bize yaptığı sözleşme, 2024'ün Haziran ayına kadardı, 15 gün içerisinde yeni gelen yönetim feshedebilir, maddesi vardı. Samet abi ve Feyyaz geldiğinde mutlu olduk. Beraber oynadık biz. Sonra Aralık ayının 27'sinde, mukavele bitecek diye konuşuldu. Üzüldüğüm şeylerden biri, bu kadar şey çıkarken, Rıza Çalımbay bizim teknik direktörümüzdür. Sonuna kadar gideceğiz, diye bir şey çıkmadı. Üzüldüğüm konulardan biri de, Başkan Hasan Arat ile hiç konuşmadık, görüşmedik. Sözleşmemi 2 maç daha uzatmak istediler. Ben 2 maçlık bir antrenör değilim, çok iyi antrenörlük yapan, başarıları olan biriyim. Ben oraya 2 günlük, 1 aylık gelmem. Sadece Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğu için, elimi taşın altına koydum. Aldığımız takım ligden kopmuş, Avrupa'dan elenmiş, onunla uğraştık. Samet abi ve Feyyaz, 2 maç devam etmemi istediler. Sonra sözleşme için oturacağımızı söylediler. Onlara güvendim ve 2 maçlık imza attım. Lugano maçına giderken avukatıma, imza atmazsanız, sözleşmeyi feshedeceğiz, diye kağıt gönderdiler. Bunu kimseye söylemedim. Çok üzüldüm. Para için gelmedim ben. Ahmet Nur Çebi zaten sözleşmede önlerini açmış. Dün gece maçtan sonra tesise geldim. Feyyaz, Samet abi ve bir yönetici daha gelecek dediler. Feyyaz ve Samet abi gelmedi. 3 yönetici geldi. Onların istediği, gece yolları ayırmaktı. Gece 1 olmuş, ben yapmam. Yarın basın toplantısı yapıp bırakırım, dedim. Onlar direttiler, kabul etmedim. Zaten hemen ayrıldık diye açıklamışlar. Ben de onların dediğini yapmadım, kendi bildiğim şekilde yaptım. Samet ağabey, biz 5 oyuncuyu kadro dışı bıraktık dedi. Biz, diyor ama ben yokum. İyi hayırlı olsun, dedim. Olay bitmiş yani. Benim fikrim alınmadan böyle bir karar alınıyor. Dün akşam yöneticilere söyledim, onlar da, Samet hocalar o kararı aldı, dediler. Maçtan önce doktor, Gedson oynayabilir, dedi. Ben de Gedson'u çağırdım ve durumunu sordum. Bundan önce, 3 kere sakat oynadım, yine tekrarladı. Bu kez oynamam, dedi. Sonra Samet ağabeye durumu anlattım ve isterseniz siz konuşun, diye aktardım.
Aynılarını ona da söyledi. Yeniden sakatlanmaktan korktu. Sözlerim yanlış anlaşıldı. Camiaya kırgınlığım yok. Beşiktaş'ın tutkusu bizde çok büyüktür. Beşiktaş'ın duruşu vardır, ben öyle durdum. Ama bazıları durmadı. Asla pişman değilim. Şimdi isteseler yine giderim ama böyle davranırlarsa gitmem. Bazı şeylerin olmaması gerekiyordu. En üzüldüğüm şey, benimle konuşmaya yöneticiler yerine, Samet Aybaba ile Feyyaz Uçar gelsin. Onlar gelmedi, beni aramadılar. Onlar istedi, ben imza attım. Beşiktaş için yaptım. Başkan Hasan Arat ile sadece futbolcularla tanışma toplantısında görüştük, o görüşme de, merhaba, olarak gerçekleşti. Ben başkan olsam, takımın durumu için özel olarak görüşürdüm. Neden görüşmedi, bilmiyorum. Sen teknik direktörün arkasında olmazsan, oyuncu da, nasıl olsa gidecek diye düşünür. Hasan Arat'a nasıl saygı duyduysam, o da bana saygı duyacak. Tavsiyem, bir teknik direktör alıyorsanız, arkasında durun. Sizin desteğiniz olursa, iş farklı olur. Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar ile antrenmana gelirsiniz. Ben yalnız bırakıldım. Kesinlikle. Bir kere Feyyaz Uçar, Rıza Çalımbay ile devam ediyoruz, dedi. Hepsi bu kadar. Dün gece, görüşmeye gelen yöneticiler, ayrılık açıklaması yapıyoruz, dediler yanımda. Ben de, yapın, dedim, diyerek sözlerini tamamladı. Kara Kartal'daki yeni gelişmelerle, en kısa sürede görüşmek üzere, hoşça kalın.